Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta korku modunun part 2'sini çekiyoruz. Evet arkadaşlar, korku modunu çok beğeni geldi. Çok fazla sevdi. Biz de part 2'sini çekmeye karar verdik. Evet, yine yaratıcı değil. Hocam yaptık. Bu sefer hiç yaratıcı yapmak yok. Hayatta kalacağız zaten, yeniden olmak da seçili şey. Eşyalarımızın envanteri koru modunu da açtım. Şimdi hayatta kalma yapacağım. Yani yeniden doğum noktasını da seçtik. Hiç korksak çok korkunç bir... Ne yaptın? Koy geri.
Uy, koyuyorum.
Koy. Geri koy, öyle yapacağız işte.
Hangi renk koyuyor?
Hangi? Sarı.
Tamam.
Son arkadaşlar dışarıdan mimikri sesi geliyor arkadaşlar. Yine aynı gaz devam yani. Yine birkaç korku modunu eksiltecektik ama eksiltilecek çok da bir şey olmuyor. O yüzden tekrar geri yaptık. Yani aynı korku modları yine yüklü. Şimdi bekleyin arkadaşlar. Burada mimikri var mı diye etrafta bakacağım da şu yeni evimiz hala heykeller mi? O yeni evimizde bir tane heykel var. Neyse aman zaten biz bu evi terk ettik, taşındık biz.
Evet.
Hiç fazla, çok fazla uzatmak istemiyorum buraları. Etrafı son bir kez kontrol edip videoyu hayatta kalma yapacağım. Sen koyduysan halıyı.
Koydum, camda kırmış, onu da koydum.
Camı biz kırmadık bu arada. Yani canavarlar kırmıştır. Bir öncekinde de kırmıştır.
Hı.
Neyse yapıyorum hayatta kalma. Bismillah. Yapmasa mıydık? Arkadaşlar yani siz videoyu izlerken hiç korkunç olmuyor ama burada aşırı korkunç.
Bu hayatta kalmada mısın?
Evet.
Ben değilim.
Tamam, yapıyorum seni de. Ben kendiminkinde bir yaratıcı yaptım. Bakayım. Sen nesin şu an?
Hala yaratıcıdayım.
Tamam. Şimdi yapacağım. Şimdi yapıyorum. Hemen game mode olmuş olması gerek.
Oldu.
Tamam, ben de kendiminkini yapıyorum.
Benim açlığım çok kötü. Yemek yemem lazım.
Ben de kendiminkini yapıyorum. Yaptım.
Yemek Şimdi aklımda olacağım.
Kırıktım. Hadi yayman. Niye yemek yiyorsun hadi ya.
Tamamdır Uğur.
Dur sana bir vurmayı deneyeceğim. Evet, vurulmuyor. Şimdi arkadaşlar mikrofonu var, çok korkuyoruz ama yaratıcı yapmak yok, çok önemli bir durum olmadıkça. Videoyu çok uzun yapmayacağız çünkü yani dediğim gibi siz izlerken hiç korkunç olmuyor ama oynarken acayip korkunç yani bir şey dediğinde bile çok tırsıyorsun.
Arkadaşlar hatta biz bir video izledik. Bir sürü fark etmediğimiz canavarlar gördük.
Evet, bir önceki videoyu izledik. Hatta ben söylemişim Enderman diyor o yüzde canavar, hatta Karton Cat bile çıkmış. Karşımıza böyle çok korkunç bir şeyler çıkmış. Biz sonradan videoyu izleyince gördük yani. Siz de dikkatlice izleyin. Bizim görmediğimiz şeyleri görürseniz yorumlara yazın mutlaka. Bekliyoruz yorumlarınızı.
İsterseniz yavaşlatıp da izleyebilirsiniz.
Evet. Arkadaşlar biz okuyoruz sizin yorumlarınızı burada. Attıkça okuruz. Yani birazdan işte okuruz. Şimdi ben canavar gelmezse bir şey çıkmayacağım. Tabii ki de çıkmayacağım. Çünkü çok korkunç. Hat gelmezse çünkü direkten akşam yapacağım.
Evet arkadaşlar, biz korkmak için yapıyoruz bunları.
Hatırlıyorsunuz. Evet. Hatta Ömer bu videoyu izliyorsan dur, izleme, daha fazla altına yapabilirsin. Arkadaşlar Ömer de benim arkadaşım, sınıf arkadaşım, bu videoyu izleme. <laughs> Şaka yapıyorum tabii ki, izle. Ama korkma. Şimdi evet biraz bir çığlık sesi geldi.
Sakın çıkma Uğur, birbirimizden ayrılmamalıyız.
Evet, çıkmayacağım zaten. Çünkü direkt akşam yapacağım. Ama korkuyorum ben diğer videodan sonra tırsmaya başladım.
Arkadaşlar siz de izleyenler niye çıkmıyor derseniz hep akşam çıkıyor genellikle.
Evet. Arkadaşlar videoyu 10 dakika yapacağım. Bakayım hatta kaç dakika olmuş. 5 dakika olmuş. 7'ye gelince hadi akşam yap. 8'e gelince yapacağım. 2 dakika duralım. Çok korkunç oluyor arkadaşlar ya. İnanılmaz korkunç. Yani şu büyü masası var ya, onun ışıklarını bile canım gözleri sanıyorum.
Uğur biz 13 dakika yapsak.
Niye 13 dakika? 10 dakika olsun, çok kısa. Yani çok kısa oluyor evet ama korkuyoruz hani sonuçta burada. Biz çok istiyorsan korkunçtayken oynamak videodan sonra oynarız ikimiz.
Olur Uğur.
Tamam, şimdi bakalım ekran. Bakın arkadaşlar siz duyuyor musunuz bilmiyorum da çok düşük sesle bir çığlık sesi geliyor. Diye bir çığlık sesi geliyor arkadaşlar gerçekten. Yani çok korkunç.
Arkadaşlar zaten biz bir kez bakarız biz videolarda bir şey görmediysek.
Evet.
Arkadaşlar 8'de akşam yapacağım. Akşam bombası patlayacak. İşte orada bir şey gördüğüm gibi oldu ama neyse.
Biz videoyu izleyip bakarız oraya.
Tekrar bakayım bir şöyle göz ucuyla oraya. Şimdi arkadaşlar yani çok korkunç, çok korkunç, çok korkuyorum ben. Lütfen bu videoyu kısa tutacağız. Yani şaka falan yok, korkuyorum. Hani evi yükseklik falan olsa hani iyi de.
Ben tek akşam korkuyorum.
Ben zaten her zaman korkuyorum. Çünkü şu an akşam oldu.
Olmadıysa bir bak konuşmam
Ha yok, olmamış olmamış. 8 8 9'da yapalım ya. Ben bir dakika bile dayanamam çünkü. Şey 9'da yapalım akşam. Şu an içim var ya, kalbim güm güm atıyor he. Kaç dakika oldu video?
Benim atmıyor.
6 Bir dakika, akşam oluyor. Videoyu kapatıyorum arkadaşlar, güle güle. Şaka şaka. Abi. Oo, hayalet havuzda gördüm. Yemin billah. Allah, yaman çekil ya.
Orada.
Git hadi, dışarıya alıyor seni. Bay bay.
Ama cam kırdı. Cam kırdı arkadaşlar, cam kırdı.
Camı kırıyor dedim ben size. Tövbe bismillahirrahmanirrahim, bu ne? Tövbe bismillahirrahmanirrahim. Ha senin elinde niye hiçbir şey yok? Lan. Tövbe bismillah. Ömer korktu. Oy.
Tabii anca bağırırsın.
Ben bir dakika. Tövbe bismillahirrahmanirrahim. Lan ne oluyor? Bay bay. Bay bay. Bay bay. Ölüyor. Camları kırdı bu arada. Cam yapmayacağım bir daha eve. Ne oluyor? Ya. Bu ne? Arkadaşlar var ya. Akşam oldu. Akşam oldu. Allah. Neyse ben gidiyorum. Ben şimdi Oh, tövbe bismillahirrahmanirrahim, o ne? Ben şimdi video 10 dakika ev sallanıyor. Tövbe bismillah.
Ben kapattım bekle Flo'yla.
Kapat.
Gördüm.
Ya daha bir dakika var.
Rahatladım ses.
Ben rahatlamadım.
Kılıcın elde tut hala. Oradan bakayım.
Oh, orada orada.
Başka bir tane gelmiş onun yerine.
Diğer iki tane var. Dur zıplamayacağım. Onun gözüne baktım. İki tane var.
Belki ses duyunca yapıyorlardı.
Yanıyor şu an. 10 dakika oldu ama biz o kadar da kork.
Şey ışınlandı.
3 kola nereye kapat. Birazdan videoyu kapatacağım. Ama tam senin olduğun köşeden geliyor. Evin içine ışınlanır mısın? Veya ben şu camları kırıp yerine katman kayası koyacağım.
Arkadaşlar korkuyorum de şimdi kalbim yiyecek yiyeceğim.
Aa, arkadaşlar bu videoyu hemen kapatabilirim. Merak etmeyin arkadaşlar. Yok, part 3'ü de gelecek bu arada videonun.
Burada bir yer gördüm. Tam benim olduğum yerde bir şey, bir canavar var. Ya.
S O O Oy. Tövbe bismillah.
Arkadaşlar bu sonra kapatabiliriz.
Ev sallanıyor. Tövbe estağfurullah. Camlar kırıldı. Ne oluyor? Ben
Yavaş
o camlar kırıldı. Orada bir şey var. Çok büyük.
Nerede? Oh.
Nerede? Nerede? <laughs> Ne yapıyorsun? Dua mı ediyorsun? O kadar Bismillahirrahmanirrahim. Buradan geriye sıçtı. Dur şunları ben koyarım.
Ben daha ekmek bile istiyormuşlar.
11,5 dakika olmuş. Hadi bu bonus yemek dermişim. Sen beni koy, ben yemek yiyorum. Bak canım daha yarı.
Orada bir şey gördüm. Koyun bak sen canavar.
Ay ya hak diye dışarı çıkıyormuşum. Zombi bir şeye saldırıyor. Tövbe estağfurullah. Camda yok ki. Hikayeyi kırdığı için.
Ben bakıyorum.
O ne? O ne? O ne? O ne? O ne? O ne?
Gördüm.
Camdan bakarken yatakta zıplıyordum. Ben hiçbir şey olmamış gibi yatakta zıplayacağım.
Ben de eğlenceliyim.
Ben duvara çok yaklaşmayacağım. Ben tüm camları kıracağım abi. Ya yok ya, yok ya.
Özel blok koyuyoruz bence.
Ya aşağıdakileri kıralım yeter mesela şu. Ham tavuk muydu o? Korktum.
Ben her şeyi canavar sanıyorum.
Video 12,5 dakika olmuş. Ama kapatmayacağız.
Yani evet. Bunu sizin için yapıyoruz.
Birazdan.
Abone olmayı unutmayın o yüzden.
Evet. Evet, bu kadar korkuyu çok korkunç. Arkadaşlar sizin için bu kadar korkuyu göze alıyoruz arkadaşlar.
Bazı videolarda yükleyebilirsiniz dedik de bence yüklemeyin.
Sizin için. Evet. Arkadaşlar part 3'ü de gelecek bu arada. Sorun yok.
Belki bir sürü çekebiliriz bundan.
Evet. Part 3 de gelecek.
Ama tabii abone ve like atarsanız.
Evet, çoğalırsa abone ve like'larımız iyice düştü. Çoğaltalım. O ne? Hiçbir şeymiş. Oy. Arkadaşlar böyle korku videoları çekmese miydik? Ama çekeceğiz arkadaşlar. Biz yaparız.
Bu
13,5 dakika olmuş. 15 dakika yapacağım bu videoyu.
kaç dakika dedi bu?
15. Yıldırım çarptığını gördüm. Şimdi, ooo, orada jumpscare yapan var. Tövbe bismillah. Görme zaten. Görmesen daha iyi. Hop hop vallahi yok yok. Oh. Abi o ne? <laughs> Çok korkunç. Bir dakika ben şöyle hü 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 videomda. 14 dakika, bir dakika daha.
Arkadaşlar siz istiyorsunuz diye yapıyoruz.
Evet.
Yoksa biz hemen kapatırız.
Evet. Böyle korku videosu aşırı fazla like gelmiş. Like gelmiş. Yani direkt baktım çekildik de evet.
Yani 2 dakikada falan 3 like falan geliyor.
2 dakikada 3 like gelmiş. Çok sevmişsiniz korkuları. Ve onu da tam çekememiştik. Ve o yüzden part 3'ü de atarız yani yakın zamanda.
Çünkü orada bir yanlışlık olduğu için video kapandı.
Evet. Evet, aslında biz kapattık. Biz kapattık aslında. Yani şey için. Ve part 2'sini de çekmeyeceğiz. Çünkü çok korkunç oluyor. Yani gidelim. Bu sefer hiç yaratıcı yapmayacağız ama.